Arkadaşlar merhaba, CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. Biliyorsunuz ki gazebo tentelerin efendisiyiz. Beşir Derneği'ne yapmış olduğumuz özel bir çadır var burada. 3x3 metre özel bir tasarım. Camları, pencereleri, baskıları, yan kapatmaları hepsi özel. Bu çadırı stand çadırı olarak kullanacaklar. Aynı çadırın bir de alüminyum versiyonunu, yani alt zemini kapalı olanını yaptık. Bu profilimiz bizim 30x1 milim profil. Beşir Derneği bu şekilde istedi. Biz de onlara özel bir çadır yaptık. Baskı kalitemiz UV değildir. Özel dijital baskıdır. Kazıyınca dökülmez arkadaşlar. Pencerelerimiz üçlü versiyon. Bakın bu pencerede bir de detay var. Özel tasarım bir pencere yaptık ve kapıyı da o şekilde tasarladık. Üçlü versiyon, yani cam, arkası sineklik, arkasında da perde var ve hepsinde baskı detayları mevcut arkadaşlar. Yan kapatmalarımızda yanların birleşim yerinde fermuar yaptık, tasarladık ve bu da CLK'nın kalitesini çok öne geçiren bir özellik. Tekrar buradan bir bakalım. Baskı kalitesine yakından bakalım. Arka tarafa geçelim. Gel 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 gel. Yaklaş. Evet. Bakın baskı birebir arkadaşlar. Hiçbir akma, sapma, kazınca dökülme yok. Alt tarafına bir branda koyuyoruz ve yan birleşimlerine fermuar yapıyoruz demiştik. Bütün perdelerimiz sök tak. Yani istediğiniz tarafı söküp oradan alabilirsiniz ve istediğiniz tarafı takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir çadırımızın içerisine geçip bir de oradan bakalım. Çadırımızı bu şekilde fermuarlarından açarak kullanabiliriz. Ve bu çadırın arkasına bir de kapısının arkasına sineklik koyduk arkadaşlar. Yani kapımızı açtık. Burada bizi bir sineklik karşılıyor. Bunu da açarak içeriye girebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yukarıya toplamalar da var. Buyurun içeriye geçelim. Çadırın içerisindeyiz. 9 metrekare bir alana sahibiz. Dışarıdan anlatmıştık. Perdelerimiz sök tak demiştik. Yani bütün perdeleri söküp takabiliriz. Bu çadır bir stand çadırıdır. İsterseniz içinde de barınma, kalma mevcuttur arkadaşlar. Profilimiz 30x1 milim en basic profil. Yani Çin'den ithal ettiğimiz profil bu bile 20 kilo. Birinci kalite bu sadece nerede var? CLK'da var. Asılıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Çadırın altını da kapatarak kullanabilirsiniz. Bütün pencere detaylarımızda sineklik ve arkasında şeffaf mevcuttur. Açıyorsunuz. Yukarı topladıktan sonra sizi bu şekilde bir sineklik karşılıyor arkadaşlar. Ve arkadan da şeffafı açarak bu camları açıp kullanabilirsiniz. Buyurun tekrar dışarı çıkıyoruz. Biraz önce içeriden açtığımız pencereyi şimdi de buradan dışarıdan açarak bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yukarı toplayalım beraber.
Şeffaflarımız bile özel arkadaşlar. 0.80 mikron kalınlığında özel şeffaf kullanıyoruz. Bu şekilde tokaları kilitleyerek kullanabilirsiniz. Arkasında perde detayımız var. Perdede bile bir baskı var. Ve sallanmasın diye yan perdelerde bu şekilde halkalarımız mevcut. Bu halkalardan arkadaşlar yere sabitleyerek bu ürünü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda çadır uçmasın diye bu köşelerden gerdirme yapabilirsiniz. Bunların hepsi nerede mümkün? Tabii ki de CLK'da mümkün. CLK Outdoor Instagram sayfamız, İstanbul Pendik Ankara Caddesi'nde showroom'umuz var. Bütün markaların, kurumların, kuruluşların tek imalatçı firmasıyız. Bizi takipte kalın, hoşça kalın. Gezelim.